Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün e, Sağlam Temel üzerinde yeni bir programa başlıyoruz. İsa ve Kıyamet. İsa Mesih'in geri dönüşü. Aslında biz Hristiyanlar olarak İsa'nın geleceğine, tekrar geleceğine inanıyoruz. Yürekten de onun gelişini özlemle bekliyoruz. Ülkemizde de birçok insan İsa'nın tekrar geleceğini düşünüyor. E, baktığımız zaman bu konuya e, Mesih İsa ve İncil'deki kıyamet anlı, e, inancı var e, İncil'de. Ama Kur'an'da e, ki insanın e, birçoğu orada olduğunu düşünüyor. Aslında kıyamet günü, ahiret konusu çok önemli. Ama gerçekten e, yani kıyamet suresi vardır, e, ahiret, diriliş, hüküm günü gibi kavramlar var. E, çok önemli bir yer tutuyor. Yani o gün e, çok önemli. Ama e, Kur'an'da e, ne kadar e, İsa'nın gelişinden söz ediyor mu? Benim bildiğim kadarıyla, ben e, bu konuda uzman değilim ama sadece bir giriş olarak bu konuya değinmek istiyorum. Mesih İsa tekrar gelecek mi? Sanırım sadece bir ayet var. E, kıyamet gününe işaret midir? O ayette tartışılıyor e, Türkiye'de. İlahiyatçılar farklı fikirlere sahiptir bu konuda. Ayette diyor ki şüphesiz o kıyametin kopacağının bir bilgisidir veya işaretidir. Yani yoruma bağlı. Artık onun hakkında asla şüphe etmeyin, bana uyun. Bu doğru bir yoldur diyor. Şimdi bu orada cümledeki o ne, e, ne anlama geliyor? Yani önceki ayetler Meryem oğlu İsa'dan söz eder. Ama e, iki fikir vardır. Bir tanesi şu, e, eski genel e, fikir şuydu. İsa kıyametin kopacağını bir işarettir. İsa Mesih'in gelişi bunun bir e, işareti olacak. Ama çoğunlukla bugün okuduğum kadarıyla e, ayetin anlamı Kur'an kıyametin kopacağını açıklayan bir bilgidir. E, daha çok e, Kur'an yolu tefsirinde mesela ikincisi onaylanır. Başka e, ilahiyatçılarda okuduğum makalelerde bu şekilde düşünürler. Oysa çok sayıda ilgili hadis var. En fazla geçen konu İsa Mesih'in tekrar nuzul eden, yani inen, gelen İsa'nın Deccal'i öldürmesi, cizyeyi kaldırması veya haçı kırması veya domuzu öldürmesi gibi konular var. Ama bazı rivayetlerde bunlar yok. En az, en az yarısında yokmuş.
E, ama şimdi bizim konumuz İncil. İncil'de, İncil'de yani Yeni Ahit'te Mesih İsa'nın e, gelişi kesin. Hani e, onun e, kesin geleceği en önemli gerçeklerden birisidir aslında. E, İsa Mesih kendisi söyledi. Yani İncil'de, Matta İncil'inde diyor ki e, İsa insanoğlu babasının görkemi içinde melekleriyle gelecek ve herkese yaptığını karşılığını verecektir. Hani İsa İnsanoğlu kendisinden söz ediyor. Bu, bu konuya bakacağız. Bu insan, bu ünvan da çok önemli isim, İnsanoğlu ismi. Ee, ama o gelecek diyor. Babasının görkemi. Burada hem insanoğlu hem de Tanrı oğlu ağzıyla konuşuyor burada. Babasının görkemi içinde. Bir de melekleriyle, meleklerin de efendisi olarak gelecek. Yani onun kendi melekleri ve yargıç olarak gelecek. Yaptığının, herkese yaptığının karşılığını verecektir. O zaman ne anlıyoruz buradan? İsa Mesih kendisinin tekrar geleceğini söylüyor. Ee, yine kendi öğrencilerine diyor ki yüreğiniz sıkılmasın. Tanrı'ya iman edin. Yani bu ortamda bunun e, bağlamı e, şudur. İsa e, öğrencilerine son akşam yemeğinde ben gidiyorum diyor. Ben e, babamın yanına çıkıyorum. Tekrar geldiğim yere gidiyorum. E, ama onlar da onun için sıkılıyorlardı, üzülüyorlardı. Tanrı'ya iman edin diyor. Bana da iman edin. Babamın evinde kalacak çok yer var. Öyle olmasa size söylerdim. Çünkü size yer hazırlamaya gidiyorum. Gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım. O zaman İsa tekrar burada e, geleceğini bildiriyor. Öğrencilerine bunu söylüyor. Bizim imanımız da e, böyle sözlere e, dayanıyor. Nasıl gelecek? Ne zaman gelecek? E, uzun bir çağının sonunda birçok sıkıntılardan e, geçtikten sonra bu yaşadığımız dönemin sonunda İnsanoğlunun belirtisi diyor gökte görünecek. Yeryüzündeki bütün halklar ağlayıp dövünecek diyor İsa. İnsanoğlunun gökteki bulutlar üzerinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Kendisi güçlü bir borazan sesiyle meleklerini gönderecek. Yine burada görüyoruz aynı şey. Kendi melekleri, meleklerini gönderecek. Melekler de e, onun seçtiklerini göğün bir ucundan öbür ucuna dek dünyanın dört bucağından toplayacaklar. Yani halkını toplamak üzere geliyor. Bir de yargılamak için e, gelecek. Yani kesin geri geleceği en önemli gerçeklerden biridir. Birkaç konu var burada. Ölülerin dirilişi gerçeği buna dayanıyor.
İsa'nın kendi ölümden dirildiği ve tekrar geleceğine bağlıdır. İsa, bu diriliş gerçeği. İnanıyoruz ki e, bir gün o diriliş günü, kıyamet gününde e, ölüler mezarlarından kıyam edecek, çıkacaklar. Ama İncil'deki e, bu inanç direkt İsa Mesih'in ölümden dirildiğine bağlıdır. Ve onun ikinci gelişinde bu gerçekleşecek. İsa Mesih'in ikinci gelişi e, inancı çok önemlidir İncil'in bakış açısıyla. Çok büyük bir teselli kaynağı oluyor İsa'ya inananlar. Diyor mesela ölüm, ölmüş olan kişiler var. E, onlara da yazıyor elçi. Kardeşler diyor, umudu olmayan öbür insanlar gibi kederlenmemeniz için. Gözlerini yaşama kapamış olanlar konusunda bilgisiz kalmanızı istemiyoruz. İsa'nın ölüp dirildiğine inanıyoruz. Aynı şekilde, burada bağlantıyı görüyoruz değil mi? Aynı şekilde Tanrı İsa'ya bağlı olarak gözlerini yaşama kapamış olanları da onunla birlikte geri getirecektir. Bu demek ki İsa'ya bağlı olanların durumu özeldir. Yani İsa'ya iman edenleri, ona umut bağlayanların durumu farklıdır. Onun için ona umut bağlamak son derece önemlidir. Şöyle devam ediyor. Rabbin sözüne, yani İsa Mesih'in kendi sözüne dayanarak size diyoruz ki, Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Yani İsa Mesih'in nuzulu veya inişi kendi ağzından işitiyoruz burada. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek, sonra biz yaşamakta olanlar, elçi burada e, yaşamakta olanlar gibi konuşuyor. Hayatta olanlar onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. İşte birbirinizi bu sözlerle teselli edin. Bizi bilenler, Hristiyan cenazeleri katılmış olanlar bilirler. Bu ayetler sık sık okunur. Rab'de, yani İsa Mesih'e bağlı olarak gözlerini yaşama kapa, kapamış olan, uyumuş olanlar, vefat edenler, o geldiği zaman onunla birlikte dirilecek. Onu, dirileceğiz ve onun sonsuza dek onunla beraber olacağız. Bunlar bizim için çok büyük, harika bir tesellidir. İşte bir şemayla bunun e, sırası genel hatlarıyla İncil'de, yani Yeni Ahit'te nasıl açıklandığını, hatta Kutsal Kitabın genelinde nasıl olduğunu e, görebiliriz burada. İncil'i biraz okumuş olanlar şu ayeti bilirler. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi. Söz Tanrı'ydı. İsa Mesih, yani Kelamullah, e, Allah'ın kelamı olarak vardı başlangıçta ama beden aldı, insan e, olarak dünyaya geldi, e, Meryem'den doğdu, İsa olarak doğdu. Hani bu şekilde buna beden alış gerçeği diyoruz.
İsa Mesih yeryüzünde otuz üç yıl neredeyse yaşadı. Sonra İncil'in e, ortak beyanı olarak çarmıhta öldü. Detaylı bir şekilde anlatılıyor. Sonra gömüldü. Ve ondan sonra da ölümden dirildi. Üçüncü gün kıyam etti. Göğe çıktı. Öğrencilerine göründükten sonra ve e, Tanrı'nın ruhunu gönderdi. Baba Tanrı'nın sağında oturdu diyor İncil. Ve şimdi bu çağa yaşadığımız bu çağın sonuna doğru yaklaştığımız zaman İncil diyor ki o tekrar gelecek. Halkını almak ve ölüleri yargılamak için geri gelecek. Ve o zaman ölülerin dirilişi söz konusu olacak. Kıyamet günü dediğimiz zaman İsa'nın Mesih'in ikinci gelişiyle ilgili bir gerçektir. Onun kıyam etmesiyle kıyamet günü e, çok bağlantılıdır. İncil'de e, diriliş kavramı Tanrı'nın e, yaratma gücüne e, aittir ama esasında onun temel taşı İsa'nın ölümden dirildiği gerçeğidir. Yani o turfanda o ilk olarak e, diriliyor. Yani şöyle bir ayet var. Mesih, yani bu birinci Korintiler on beşte Mesih ölmüş olanların ilk örneği olarak ölümden dirilmiştir. Her biri sırası gelince dirilecek. İlk örnek olarak Mesih, sonra Mesih'in gelişinde Mesih'e ait olanlar. Bundan sonra Mesih her yönetimi, her hükümranlığı, her gücü ortadan kaldırıp egemenliği Baba Tanrı'ya teslim ettiği zaman son gelmiş olacak. O zaman bu e, İsa'nın dönüşü ve ölülerin dirilişi birbirine bağlı olan gerçekler. E, İsa turfandadır. Yani ürünün, hasatın ilk ürünüdür. O ölümden dirildi. Üç gün sonra ölüm, öldükten üç gün sonra ölümden dirildi. Ve ona ait olanlar, hatta bütün ölüleri o diriltecek geldiği zaman. Ee, bu önemlidir. Yani ölü, ölüler çürümez olarak dirilecek, borazan çalınacak ve biz değiştirileceğiz. Yani çürüyen bu bedenlerimizde yaş, yaşlanan biz e, bizler biliyoruz, beden çürüyor yavaş yavaş. Ama bu ölümlü beden ölümsüzlüğü giyinecektir. Yani bu çok büyük bir umudumuzdur İncil'de. İsa Mesih'in diriliş bedenine benzer bir hale getirileceğiz. Şimdi kesin dönüşünü nereden anlıyoruz? Bazılarına göre İncil e, çok sonradan yazıldı vesaire ama İncil'in kendi içinde e, eski Arameyce dilinde ilk imanlıların duası var. Maranata. Çok ilginç bir bir söz. Maranata.
Rab İsa'nın lütfu sizinle birlikte olsun. Hepinize Mesih İsa'da sevgiler diyor. Maranata, e, Maranata ne demek? Yani ilk e, bu dilde Marana Rabbimiz çoğuldur. Rabbimiz, Efendimiz ve ta gel anlamında. O zaman ilk ta Grekçe e, olarak çevrilmeden veya Grekçe olarak kaleme alınmadan önce ilk e, Hristiyanlar, ilk Mesihçiler e, bu şekilde dua ediyorlardı. İsa Mesih'in tekrar geleceğini biliyorlar ve şöyle dua ediyorlar: Rabbimiz gel, bir an önce gel. Özlemle bekliyorlardı. Kesin bir gerçekti onlar için. Onun için biz bu e, birkaç program daha yapacağız bu konuda ama Mesih İsa'nın gelişi e, İncil'de kesin bir gerçektir ve bütün ve onun ölümden kıyam etmesi de kıyamet gününün de temelinde yatıyor. Ölüler onun gelişinde ölümden dirilecek. Bir sonraki programda tekrar bu konuyu ele almaya çalışacağız. Hoşça kalın.